Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosunda sizlerleyiz. Bugün her iksirin en iyi kartlarıyla oynayalım dedim. Öyle bir challenge çekelim. Bana göre en iyi kartlar bunlar. Güzel de bir iksir ortalaması var. Fena değil. İş yapar mı? Neden olmasın? Büyük mücadeledeyiz. İlk maçıma girdim. İskelet evrimini kullandığım için birazcık kaybettim. Bir de adam bayağı sağlam oynadı. Büyük mücadele zor biliyorsunuz. Önden bu desteğiyle büyük mücadelede dört maç alırsak güzel olur. Hmm, bu arada dostlarım P E S Royale çekilişlerimiz başladı. Instagram'dan beni takip ederek her türlü haberdar olabilirsiniz. İlk katılanlardan olabilirsiniz. Karşımızda muhafızlar var. Instagram adresim komik yazar C R. Beni takip edin. Oradan haber vereceğim dostlarım. Yapma be. Ben de muhafızlar atmam lazım da. Şok birliğinin içine mi atayım? Şöyle. Güzel. Tomruk atmaya gerek yok gibi. Tamam, iyi durumdayız şu an. Uçan makineye karşı hiçbir şeyimiz yok ya. Keşke uzaktan vuran bir kartımız olsaydı. Abi adam tam bir anti. Bu arada like atıp kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Bu tür etkinlikleri seviyorsanız abone olun be. Abone olup siz niye bildirimleri açmıyorsunuz? Benim bildirimlerim niye yok sizde? Abone olun, zili açın. Yani ben video paylaştım hemen size şık diye uçsun. Haksız mıyım? Yanlış mıyım? Abi evrimli kafes mi oynuyor ya? Kötü. Golem basacağım ya. iki x'e daha var ama basacağım. Bir domuzcuklar. Evet. Şöyle üç iksirle yetinmeye çalışsak kartopu oklar gelir mi? Ya muhafızlarla şey biraz dandik olmuş ya. Aşçı Kule Birliği ne alaka? Muhafızlar gelecek, şok birliği gelecek, bir şeyler gelecek. Hadi hadi. Muhafızlara karşı muhafızlar, önde golem var, tamam. Ah işte ah. Şok birliği olmaz ki. Aşçı Kule Birliği berbat ya. Baba bizim muhafızlar nasıl çöp oldu orada? Tüm samimiyetimle söylüyorum, nasıl çöp oldu? Kuleye güzel diyemeyeceğim bir hasar verdik. Gerçekten güzel diyemiyorum. Bence kötü ya. Şimdi o yıldırım da fırlatamayacak. Şey roket de fırlatamayacak. Şoklandığı için. Uçan makine eyvah. Yıldırım atsam nasıl olur? Bence gayet güzeldi ya. Güzel bir yıldırımdı bence. Domuzcuklar beş iksir. bir yirmi beş desen iki buçuk iksir. Buçuk iksir kârdayız. <laughs> Uçan makine dört iksir ya. iki domuzcuk iki buçuk iksir. altı buçuk. Bence gayet güzel bir takastı. Baba sen ne yaşıyorsun ya? Vallahi billahi sen ne yaşıyorsun ya? Bir yıldırım daha bassam. Şunları, okları ata...
Ama sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Evrimli olunca orada temizlik yapar mı? O goblini öldürse yeter bana. Baba sürekli adam arkadan kart bölüyor ya. Sürekli arkadan kart bölüyor. Şu bize çok sıkıntı. İyi ki büyük büyü almışım ya. Vallahi var ya. Solda vurur mu sağlam? Kafes evrimini çevirmeden hemen bir golem. Domuzcuk bekliyorum ama. Defansa yatmayı tercih etti. Değişik bir tercih. Şaşırdım. Daha fazla hasar almamak için tomruğu bastım. Şuraya. Ah be. Gerçi yetişmezdi de. Şunu öldürmem lazım. Tamam, çok güzel, kafese tek yedi. Onlar da tek yedi. Hadi. Kuleyi alıyoruz galiba. Sağ tarafa aldık. <laughs> Bir de kudurdu. Bir de kudurdu. Like at, takip et kankam. Instagram'dan unutmayın P E S Royale çekilişi için KomikYazar C R. Deste fenasal değil. Kule birliğini düşündüm de ellemeyelim, boşver. Bana göre en iyi kartlar bunlar ya. Elektro devi sekiz iksir sanıyordum. yedi iksir. Ama ilk geldiğinde sekiz iksir olduğunu hatırlayanlar var mı? Eyvah. Bina kartımız yok. İkinciyi vurmaz. Yep. Ne oynuyor acaba? Hayda. Hayda. Ne işin var? Çayda. Şimdi tamam abi. Binici ve kraliyet devi değişik. Yarasalar. Şimdi ne atacaksın kanka? Barbarlar. İnşallah güzel bir temizlik. Bir roket daha at ona. Ha? Adamsın lan. Tamam, ellemeyeceğim. Tamam şövalye. Şöyle bir muhafızlar atıyorum baba arkadan. Güzel. Roketle iki defa vurduk. Güzel oldu. Fazla vurmasın diye binici atarsa korumaları beklettim ama. Fişekçiye oklar işte. O orayı temizleyecek. Yapacak bir şey yok. Sol tarafa tomruk attı. Golem de basılmaz ki. Şöyle ana kuleyi açtırayım. Güzel, ana kulenin faydasını görürüz. Tamam, ya-, yarasalar da attı. Oduncuyla devam edelim. Şövalye atacak. Barbarlar yetiştirir mi bilmiyorum. Şövalye. Barbarları yetiştiremez. Tomruk gelme ihtimali de var. Öfkeli. Barbar yetiştireme lütfen. Kar topu güzel. Ana kuleyi açmaz. Açmadı, iyi.
Kuleyi alır mısın? Sen kaç vuruyorsun? üç yüz on yedi mi? iki yüz seksen altı mı? Ulan fişekçi nasıl bir fişekçiydi? Ana kuleyi açtı, tamam. Ee, golemle çıkıyorum. iki x'e de yaklaşıyoruz. Binici atarsa korumalar var. Hemen hızlı bir refleks verdim. Güzel oldu. Zaten her halükarda bir tane vuruyor, anladınız mı? O yüzden sıkıntı yok. Şimdi golemin arkasına binası top ya da test olması lazım. Binayı gördük herhalde biz de, unuttum. Yarasaları da var gerçi. Şöyle oduncuyu da atayım, en azından ölürse öfkesini. Rakip gibi up mı? Yok. Yarasalar, barbarlar. Şimdi yarasalar geldi. Of of of. Fişekçiye yıldırım bassam nasıl olur? Hayaleti öldürür mü onu? Öldürmemedi. Roket at lan bir tane. Şöyle muhafızlar atalım. Kraliyet devi tamamen aklından çıkmış. Farkında mısınız? Güzel, kötü değil. Şu fişekçi kuleye vurmasın. Güzel. Nasıl koşuyor başlarının atlıları gibi. Allah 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 Allah. Bam bam bam. Hadi sıra bizde. Goblin Machine. Seviyorum ya. on saniyede at. At. At kraliyet devi at. At binici at at. Ben kalkanlı karakterleri seviyormuşum bu arada herhalde ya. Değil mi? İlginç. Aslında fişekçi en iyi kart olabilirdi ama çok çok öldüğü için korumaları seçtim. Bence güzeldi yani. Savunma odaklı olduğum için savunmayı daha çok seviyorum. Emin Türk rakibimiz geldi. Eyvah. Bol şans. Kalp atalım üç büyükler diyor. Saygı duydum kanka. Teşekkürler diyelim biz de. Yapma dur Emin dur. Ben LogBait ustasıyım Emin. Bana bu tür ataklarla gelme sevinirim. Güzel bir vuruş aldık. Şöyle bir Goblin Machine'le başlayalım. Şövalye güzel aynı yönden. Bait kart atarsa muhafızlarla başlarız baba. Çeteyi. Neyse muhafızlarla çıkalım. Evrimiz olsun. Onlara bir korumaya patlatacak roketi. Evet. Güzel. Ulan iki tane, bir tanesinin kalkanı kırıldı. Bu ne ayak ya? Bu nasıl bir şey? Tomruğu yapıştırdım baba. Sağ taraftan da oduncu. Top. Okey. Çete falan yok mu? Çete yerine koruma almış galiba. Tomruğu biraz kötü çıkarttı. Ulan üçüne birden güzel vurur. Konuşamadım, ruh attı. Ama onlar sağlam vurur baba. Evet, korumalar geldi. Korumalara korumalar atılır mı? Bir tık atılır ya. iki x'e de yaklaşıyoruz. Bu Letgo'yu bildirimlerini kapatacağım en son. Muhafızları atıp sonra mı onunla uğraşırken? Muhafızları atalım. Dart Goblin'in evrimli miydi bu arada? Ona hiç dikkat etmedim.
Şimdi şövalye atacak. Dart Goblin atacak da. Ne zaman baba? iki x'e daha var. Şöyle bir top at. Güzel bir yıldırım bence. Dart Goblin tomruk da atılabilirdi ama hala daha fıçı oynadığını düşünüyorum. O yüzden çıkartmadım elimden. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Ateş ruhu gelebilir köprüden. iki x'e de girdik. Ben bir golem basayım baba. Goblin Mansion'ı bastım mı arkaya? Kuleye vurmasın. Gayet güzel refleks verdik. Şimdi yıldırımım hazır, top dikecek. Sonra dart atacak. Şöyle bir yıldırım vurayım. Dart bekliyorum. Dart için tomruğum hazır. Sağ tarafa mı atacak acaba? Tamam. Menzilde zaten. Güzel. Kulede patlar mı? Zor ama oduncular bir şey yapar mı? Oduncuyla dev goblin. Dev goblin demişim. Bütün karakterlerin adını yanlış söyleseydim. Lanet olsun. Roket at oraya. Bir tane daha atmam lazım. Gayet güzel. Fıçı gelirse biraz yanlış zamanda gelir. Şöyle kuleye vurmasın diyecektim de yapacak bir şey yok. Kuleye anca hasar almışız bu arada. Yıldırım'a döneyim mi? iki yüz seksen altı, iki yüz elli desem. Evet evet alıyor. Tık arkaya attım ne olur ne olmaz diye. Sol tarafta muhafızlar çalışıyor ama. Dart Goblin iyi oyundu ya Emin'cim. Büyük mücadele olmasaydı emin ol salardım Emin'cim. Emin zaten adam. Oğlum bu nasıl bir ironi lan? Vay bravo. <gasps> Nasıl tuttu lan? Oğlum tutmaması lazım. Aynısını ben yapsam. Ulan rakibin yıldırımı versus benim yıldırım. Şöyle bir muhafıza. Yıldırım. O Dart Goblin orada çok sıkıntı. O yüzden attım. Baba sol taraf alacağız galiba yalnız. Hey sol taraf alıyoruz Emin. Emin. İyi oyundu. Emin kardeşime tebrikler. O yıldırım tahmini yalnız güzeldi. Mükemmeldi. Sevdim. Rakip beni şaşırttı. Emin kardeşim bravo. İnşallah iyi yerlere gelirsin. Güzel gidiyoruz ya. Deste fena değil diyemem. E işte modundayız. Ostrik ziktakmak falan filan. Casino Polska. Ne diyorsun Özcan ya? Baba direkt muhafızlarla başladım. Çok sinir bozucu bir hamle değil mi? Evet karşıda. Evet evet. Aynısı bana yapılsa ben de sinir olurum der diyecektim. Ki şayet yapıldı yani.
Benim sahamda mı? Şey, onun sahasında mı savaşacağız? Birazcık kötü oldu bu. Arkadan Goblin Machine attım. Evet. Ulan Tomruğum nerede? Tomruk da atmam lazım. Ne olur ne olmaz. Bak ya. Güzel güzel. Fena hasar almadık. Şimdi oduncu güzel hasar verir bırakırsa. Goblin Machine de güzel hasar verir. Evet, kafes en mantıklısı. Evrimin kafesi çok sıkıntı ya. Ben niye bu kadar çok görüyorum evrimin kafesi? Kuleye roket niye atmadım babacığım? Şimdi golem için erken. Golemi iki x'e girmeden basmamayı tercih ediyorum her zaman görmüş olduğunuz gibi. Tekrar bir muhafızlar mı basayım, korumalar mı basayım? Muhafızları muhafızlara atalım bence. Çünkü doğrudan direkt muhafızlara cevabımız yok. O atarsa çok belli attı. Şöyle ben de muhafızlar atayım o zaman. Ağır kalsın birazcık, çok birliği gelsin. Muhafızların arkasına Goblin Machine'i sıkıştırdığımda şok birliğinden etkilenmez. Güzel hasar verir. Goblin Machine. Oduncu ve tomruğum ya da iskeletlerimi şeye saklıyorum. Domuzcuklara. Köprü savaşını şu an biz kazandık gibiydi. Alev topu gelmeyene kadar. Güzel güzel. Onlara bir domuzcuk atabilir buraya. Atmamayı tercih etti. iki x'e daha az kaldı. Güzel. Sabırlı bir şekilde bekliyorum. Evrimli e, kafesi elinde. Tersten domuzcuklar gelebilir bu arada. Evrimli kafes de atabilir oduncuya, bilemiyorum. Evet. Aslında dan diye kafasına yıldırım vursaydım bir şeyler olabilirdi ama. Arkadan muhafızlar çıkalım. Çok birliği bölecek büyük ihtimalle arkadan. Sonra muhafızlar falan fistan. Öyle sürekli aynı hamleler. Şunun arkasına bir Goblin Machine. Şuraya bir yıldırım. Ah çok güzel oturacak. Şuraya bir Barbar Varili geliyor genelde. Alev top attı. Barbar Varili de geldi. Tamam. Kafesi de biraz bir tık kafes gereksiz gibiydi de. Artık hasar verme zamanı. Golemi gördüğü anda domuzcuklar basmak isteyebilir ya tersten ya buradan. Muhafızlar arkası mı? Şuraya korumalar yetişir inşallah. Hadi. Şu an evrimli kafes için bence bu kadar rahat saldırdı. Ama dönüşünde toparlayamaz. Çok birliği var. Ah be barbar. Evet iskeletleri tamam güzel. Aa şey kuleye gitti, güzel oldu. Oğlum onu ha. Uçan makine bekliyorum. At artık uçan makineyi. Hayda. Arkadan muhafızlarla çıkalım. Kuleye o hasar bize yeter mi? Biraz daha vurursa. Yıldırım patlattım oraya. Çok güzel. Çok güzel hasar verdik yalnız. Yıldırıma dönerek alınabilir mi? Neden olmaz? Şu tarafa bir Goblin Machine.
Bu tarafı korumalar bastım. Şok birliği Goblin Machine'e vurduğunda biliyorsunuz ki sıfırlanıyor. Ben muhafızlarla çıkayım arkadan. Güzel, roket onlara vurması güzel oldu. Şöyle ortadan atacaktım yıldırımı da neyse. Çok sıkıntı. Goblin Machine ya, alev topu buradan kurtarmaz kanka. Sağ tarafa bir Goblin Machine. <laughs> Şöyle ona vurmasın. Korumaları da bölelim. Goblin Machine çalış babacığım. Yıldırım atılabilir aslında, biliyor musunuz? Evet, tam zamanı. Güzel. Kuleye tamam, iyi oyundu. <laughs> Kudurdu. <laughs> Kudurdu. Dostlar bence güzel bir etkinlikti. Sevdim. Hoştu yani maçlar. Dediğim gibi ilk maçtaki maçta evrimli muhafızlar olsaydı şu maçta yenebilir miydim? Belki yenebilirdim. Niye evrimli iskelet kullanmışım onu da bilmiyorum. Ama sonraki maçlar hep kazandık. Güzel oldu. Bunu on iki bine doğru denerim de yaklaşırsam videosunu çekerim. Dediğim gibi P E S Royale çekilişini atlamayın. Instagram'dan takip edin. KomikYazar C R. Like atıp abone olun. Her gün on sekizde görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.